Atatürk Orman Çiftliği kısmen Amerikalılara satıldı diye bir haber vardı. Sonra bu haber Yargıtay'dan benim bildiğim kadarıyla döndü. ABD'ye satışına ilişkin kararı bozdu diye. Yani ne alaka diyorsunuz herhalde, değil mi? Eski Mimarlar Odası Başkanı Tezcan Karakuş. Burası Atatürk'ün şahsi malı. Atatürk burayı bağışladı. Bu alan Gazi Üniversitesi'ne bırakıldı ama hülle yoluyla TOKİ'ye devredildi diyor. TOKİ de burayı aldı, ABD'ye sattı. Şu anda Amerikan toprağı burası diye Sputnik'in yayınına katılmış. Bana çok ilginç geldiği için sizinle de paylaşmak istiyorum.
Hukuksuz yapı var. Bunlardan bir tanesi de ABD Büyükelçiliği oldu. 24 Eylül'de gideceğiz. Neden buranın aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne satılmaması gerektiğini anlatacağız. Çünkü burası Atatürk Orman Çiftliği, burası gerçekten Cumhuriyet'in kurucu değerlerinin, devrimci bakış açısının önemli bir mekanı ve Atatürk'ün şahsi mal varlığıydı biliyorsunuz. Bu alan yine 1983 yılında Gazi Üniversitesi'ne şartlı olarak verilmişti. Tıp fakültesi yapılsın diye kanun yoluyla. Fakat Gazi Üniversitesi hülle yoluyla bir şirket aracılığıyla bunun parasını ödedi 8-9 yıl önce. Ondan sonra da tuttu TOKİ'ye devretti. TOKİ de bu alanı aldı, Amerika Birleşik Devletleri'ne sattı. Çok ciddi bir hülle durumu var burada da.
Şimdi orası Amerikan toprağı değil mi?
Şu anda öyle, evet.